Erteleme huyu olanlar, bu videom size dikkatli dinleyin. Çünkü bunun için neler yapabilirsiniz size birkaç önemli bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle bu hastalık daha çok zaman yönetimi kötü olan, planlama ve düzenleme yapamayan, dürtüsellik özelliğine sahip, mizaç olarak da biraz üşengeç ve bir diğeri de mükemmelliyetçi kişilerde daha çok görülüyor. Çünkü bunlar her işi mükemmel yapmak isterler, hata yapmak istemezler. Bu yüzden de üşenebilirler. Peki bizim bu alışkanlığımızı yenebilmek için, bununla baş edebilmek için neler yapmamız gerekiyor? Burada kendi yeterliliğini bilmek önemli. Öğrenmeye açık olmak önemli. Bunun tembellikle hiçbir alakası yok. Bu tamamen içsel ve dışsal motivasyonla alakalı bir şey. Kendini motive et. Her başarından sonra ufak dahi olsa bu başarılar kendini ödüllendir. Güne en zor işi yaparak başla. Ve üzerinde çok düşünerek yaptığın işi çok büyütme. İşini parçalara böl ve yürekten istediğin amacı bul. Bunu netleştir. Ve her gün keyifle ilerleyeceğin bir amaç olsun bu. Her şeyi birden yapma. Bunun yerine her gün küçük adımlarla hedefine doğru ilerle. Sürece odaklan ve her görevi onu ilk kez yapıyormuş gibi heyecanla ve merakla yaklaş. Eksikler olabilir, bunu kabul et. Her gün ayrıntı üzerinde stres yapma, sadece harekete geç. yirmi beş dakika boyunca dikkatlice çalışıyorsan eğer beş dakika ara ver. Bu dikkatini toplamak açısından önemli bir yöntem. O işi neden yapmak istediğini bul ve o işin neden önemli olduğunu kendine hatırlat. Sabah uyanır uyanmaz ilk işin plan yapmak olsun ve harekete geç. Bence en önemli nokta burası, biliyor musun? Çünkü istediğin kadar strateji oluştur, istediğin kadar planlama yap. Harekete geçmediğin sürece hiçbir işini tamamlayamayacaksın.